Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, e, ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde şöyle buyuruyor. İnna Allaha ketebel ihsane ala kulli şeyin. İnna Allah, muhakkak ki Allahu Teala, bu innenin ismi Allah lafzı. E, ketebel ihsane ala kulli şeyin cümlesi de cümle olarak innenin haberi. Fiil cümlesi olarak. Ketebe yazdı. İçinde bir hüve nereye gidiyor? Allah lafzına gidiyor. Allah yazdı. Fail içinde gizli bir hüve. Neyi yazdı? Mef'ul geliyor. El ihsane, ihsanı yani güzel yapmayı yazdı. E Şey, farz kıldı, yazdı. Ne üzerine? Ala külli şeyin, her şey üzerine. Yani Allahu Teala her işi en güzel şekilde yapmayı emretti, farz kıldı. Buyuruyor ki hani hayvanı keseceğiniz zaman bile güzel bir şekilde kesin. Ona en zararsız bir şekilde onu, onun canını en az acıtacak şekilde kesin. Yani her şeyde Allahu Teala güzel yapmayı emrediyor.